Ben polisle gideceğim. Gideceğim. Sen birinci bu çocuğu getirmiyorsun değil mi? Getirmiyor. Başından beri söylüyorum, çocuğu getir. Okula yazdıracağım. Çocuğu getir. Okula yazdıracağım. Çocuğu getir diyorum. Çocuğu getir. İşi yokuşa sürme diyorum. Sen e, anlıyorsun değil mi beni? Türkçe konuşuyorum ben, değil mi? İnsan, insan mısın? Ha? İnsan mısın, hayvan mısın? Anlama kıtlığın mı var? Ha? Beynin mi basmıyor, almıyor? Türkçe konuşuyorum ben, Rusça değil. Diyorum ki çocuğu okula yazdıracağım diyorum. Ben eşya aldım, evi düzene soktum. Temizliğimi yaptım, bitirdim. Bu hafta içinde de eşyalarım gelecek, ver çocuğu getir. Getir ki ben adres kaydı yaptırayım. Adresimi buraya aldırayım ben yarın, çocuğu da kaydettireceğim otomatikman. Anladın mı? Buradan bana bu şekilde şey diyorsunuz artık yani. Buradan burama kadar geldi artık. Ar- arkadaşlar işler değişti artık, anladınız mı? Bambaşka bir şey oldu bu. Bu karşımdaki insan değil benim bu adam. Hayvansın sen. Sen hayvansın. Hayvan oğlu hayvansın sen. E sen niye çocukları kullanıyorsun? Ha? Niye çocukları kullanıyorsun? Sen nasıl verirsin o çocuğun o eline telefonu, ha? Sen niye o çocuğu, ben izledim Ravza'yı, üzüldüm, ağladım lan benim kızımı. Ha? Nasıl oğlum, niye verdin eline telefonu lan? Lan sen yaptın beni böyle. Bak ben böyle değildim. Lan ben böyle değildim. Sen yaptın beni. Beni bu, bu hale sen soktun. O çocuğu getir. Senin yanında güvende değil o çocuk. Senin yanında güvende değil. Senin o bacın yanında güvende değil. Anladın mı? Bacın kendine çevirmiş o çocuğu. Bunlar nasıl insanlar ya? Ya ben toparlıyorum, bunlar dağıtıyor ya. Ulan düzen kuruyorum çocuklarımla, güzel bir gelecek kuruyorum lan, eşyalar alıyorum. Yeni ev tutuyorum. Lan nasıl insanlarsınız siz? Niye lan böyle mahvediyorsunuz lan benim